Ayva reçeli tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel kıpkırmızı bir ayva reçeli paylaşacağım. Ben normalde çok fazla yapıyorum, 10 kilo kadar. Size 1 kilo üzerinden tam ölçü vereceğim. Ayvalarımı güzelce yıkadım. Dışarısında böyle tüy tüy şeyler vardı, onları. Sonra ayvamı soydum. Ortadan ikiye bölüyorum. Elma dilimi yapıyorum. Ortasındaki şu beyaz kısmı alıyorum. Bir kaba da su hazırlayın. İçerisine bir dilim limon atın. Kararmasın soyulan ayvalarınız. Bir tabağa da bu şekilde içerisinden çıkan çekirdekleri ekliyoruz. Kaynatırken kıpkırmızı olsun diye onları ilk yapacağız. Eğer çekirdekleri kullanmak istemezseniz ayvanızı çok fazla kaynatmanız gerekiyor kızarması için. Beyaz yapanlar da var ama ben kıpkırmızı seviyorum. Bu şekilde ortasından bakın çekirdeklerinin hepsini ayıracağım. Ayva dilimleriniz normalde elma dilimi olur ama bu şekilde çok büyükse ortasındaki aldıktan sonra ikiye bölebilirsiniz. Bu şekilde limonlu suyumun içerisine 1 kilo ayvamı atıyorum arkadaşlar. Hepsini aynı sistemle yapıyorum. Bütün ayvalarımızı böyle limonlu suda beklettik. Şimdi bunları güzelce yıkayıp bir tencereye alıyorum. Tenceremi aldım. Şimdi çekirdeklerim için benim şöyle çaycımın süzgeci var. Muhtemelen genelde artık her evde var bunlardan. Çekirdeklerimi onun içine koyacağım. Böyle daha sonra ayıklama derdim olmayacak. Tülbentiniz varsa ona da koyabilirsiniz. Şöyle içine gitmesin. Kapatıyorum. Ayvalarımı bunun etrafına atıyorum. Dediğim gibi bu 1 kilo ayvadan size gösteriyorum. Şimdi 1 kilo ayvamızın üzerine 4 su bardağı toz şeker koyacağım. Çok şekerli seviyorsanız 4,5 da koyabilirsiniz ama 4 tam ideal oluyor. Onu belirteyim. Şöyle gezdiriyorum her yerine. Bu şekilde.
4 su bardağı şekerimi ekledim. Normalde çilek reçeli gibi bunu bekletebilirsiniz. Ama ben bekletmiyorum çünkü biraz kıtır kıtır seviyorum. 1 kilo ayvaya 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı suyumu ekliyorum. 3 ve 4. Tercihe göre isterseniz karanfil ekleyebilirsiniz. Şimdi ocağıma alıyorum. Kızarmaya başlayınca yarım limonu sıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birkaç dakikada bu limondan kaynatacağız. Bakın iyi karıştırmayınca böyle aralarda beyazlık olabilir. Kıpkırmızı olmuş. Birkaç dakika daha limonla kaynatacağız. Sonra kapatacağız.